Merhaba arkadaşlar, Umut Işığı Eğitim Serisi videolarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarih dersinin 6. ünitesi olan Türk İslam Devletleri'ni anlatacağız. Bizi izleyerek takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, biz ilk 5 üniteyi detaylı bir şekilde sınavlarda çıkabilecek soru stillerine göre hareket edip 6. üniteyi de çekelim dedik bugün. Türk İslam Devletleri tarihine bakacak olursak ilk önce Türkiye'nin tarihini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Türklerin bir İslamiyet'i kabul etme muhabbetini bileceksiniz. Ondan sonra Türkiye'nin siyasi haritasını biraz çizeceksiniz. Hatırlarsanız Türklerin İslamiyet'i kabulü konusunda Hazreti Ömer zamanında Sasaniler yıkıldığı zaman Türklerle birlikte sınır komşusu olmuşlardı. Hazreti Ömer devletin sınırlarını geniş tuttuğu zaman ve genişlettiği zaman ne oldu? Sasanilerle bir 4 savaş gerçekleştirdi ve bu 4 savaşı kazandıktan sonra Türklerle bir sınır komşusu haline gelmişlerdir. Türklerden birisi dediğimiz gibi Hazar Türkleridir. Bu Hazar Türkleriyle birlikte Hazreti Osman, yani Hazreti Ömer'den sonra başa geçecek olan Halife Hazreti Osman ve Hazar Türkleri arasında savaş gerçekleşecekti. Ve bu savaş sonrasında Hazar Türkleri bölgede, söz konusu bölgede ne yapacaklardı? İslamiyet'in yayılmasını engelleyici faaliyetler yaparak ne olacaklardı? Hazreti Osman o konuda durduracaklardı. Bu savaşın adı arkadaşlar bilin, Belencer Savaşı'dır. Hazreti Osman ile Hazarlar, Hazar Türkleri arasında gerçekleşen savaşın adı Belencer Savaşı'dır. Savaşlar ve ticaret vasıtasıyla Hazarlarda İtil Bulgarlar kısmı olarak İslamiyet yayılmıştır. Şimdi daima insanlar iletişim, etkileşimi ya ticaretle ya savaşla birlikte karşı karşıya olmuşlardır. Ve bu sebeple Emeviler döneminde ise Türkler, yani Türgiş Devleti ile Arap Devleti karşı karşıya kalmış ve savaşlar gerçekleşmiştir. Bu sayfada bizim için öğrenilmesi gereken en önemli husus Hazreti Osman ile Hazarların savaş yapması ve bu savaşın adının Belencer Savaşı'nın olması, aynı zamanda Emeviler döneminde Türk Devleti Türgişlerle bir savaş gerçekleşmesidir. Lütfen bu sayfada bu notları unutmayınız. Emevi Devleti'nin mevali politikası olan Arap ırkçılığını üstün tutma anlayışında oldukları için Türkler İslam dinine girmesi biraz geciktirmiştir. Arkadaşlar, Emeviler döneminde size önceki slaytlarda anlatmıştık. Dedik ki Emeviler döneminde bir mevali politikası, üstün Arap politikası, yani Arap ırkçılığı mevzusu vardı. Ve bu mevzu ne oldu? Arap devletlerinde Arap ırkçılığından dolayı İslamiyet'in yayılması biraz zedelenmişti. Çünkü Türkler bu durumdan dolayı ne yaptılar? İslamiyet'e girmesi geciktirmişti. Türklerin İslamiyet'i benimsemesindeki en önemli faktör Talas Savaşı'dır arkadaşlar. Bu Talas Savaşı'nı yıldızlayın. 751 yılında gerçekleşmiş ve 751 yılında Çin, Abbasi arasında gerçekleşen bir savaştır. Ve bu savaşta arkadaşlar Türkler Arapları desteklemişler. Arap olan Abbasi devletini destekleyerek ne olacaklardı? Artık İslamiyet'e yavaş yavaş geleceklerdi. Abbasiler çok hoşgörülü bir politika izlemişlerdi ve bu politikalarından dolayı Türkler İslamiyet'e ısınmışlardır. Abbasi devletinin uygulamadığı mevali politikasından hoşgörülü politikasını uygulamış, Türklere devlet kademesinde vermiş oldukları görevlerden dolayı Türkler İslamiyet'e girmeye başlamışlardır. Abbasilerin bu durumundan dolayı Abbasilerin yıkılması da hızlanacaktır. Çünkü Abbasiler kendi valilerine çok fazla yetki vererek devleti ne yapacaklardı? Zafiyete uğratacaklardı. Talas Savaşı'na bakacak olursak daha demin de dediğimiz gibi 751 yılında gerçekleşen bir savaştır. Arkadaşlar bu savaşı lütfen biliniz. Çünkü bir dünyayı etkileyen, özellikle Türk-Arap ilişkilerini İslamiyet'i etkileyen bir savaş olacaktı. Çin devleti Taşkent'te insanlara, Müslümanlara, özellikle Türklere orada büyük bir zulüm gerçekleşiyordu. Bagataur Tugun denilen hükümdar Çinlilerin entrikaları, Çinlilerin zulümleri doğrultusunda öldürülmüştü. Bu olayla Türklerin Arap devleti Abbasilerden destek istemek zorunda kaldı. Çünkü neden? Abbasiler o dönemde güçlü bir devlet oldukları için. Arap devleti bu yardımı kabul etti ve sebepleri ise muhakkak vardır. En önemli sebeplerinden birisi İslamiyet'i yaymak, Kafkaslar'da hakim olmak, Çin'in bölgede yayılmasını engellemek, İpek Yolu ticaretinin akışını da kontrol etmek. Arkadaşlar hemen hemen dünya genelinde İpek Yolu'na hakim olmak ise pek pek çok devlet vardır. Bu devletlerin çoğu ticareti canlandırmak, ekonomilerini iyi bir şekilde tutmaktan dolayı ne yapacaklardı arkadaşlar? Arap devleti bu desteğe gideceklerdi. Abbasiler ile Çin arasında yapılan bu savaşta Türk boyları Yama, Çiğir, Ezgiş, Kulak ve Tuksi gibi Abbasilere destek veren Türk boyları olmuştur. Lütfen bu boyların isimlerini biliniz. Aşağıdakilerden hangisi Türk boyları Abbasilere destek vermiştir sorusunda muhakkak çıkabilecek soru stillerindendir. Talas Savaşı'nın sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar Talas Savaşı dediğimiz gibi Türk İslam alemini daha sonra yani Türk İslam alemi adını alacak. Ne olacaktı? Çok büyük bir şekilde etkileyecekti.
Talas Savaşı önem arz ediyordu. Dediğimiz gibi bir tarafta Abbasiler, bir tarafta Çinliler. Abbasilerin yanında ise Türk boylarıydı. Kağıt Çin'in dışına çıktı artık. Kağıdı mucidi Çinlilerdir ve bu savaşla birlikte biz ne yaptık? Kağıdı Anadolu'ya zaten daha sonra da getirecektik. Orta Doğu'ya getirdik ve bu şekilde Haçlı seferleriyle birlikte de Avrupa'ya gönderecektik. Türk boyları arasında İslamiyet yavaş yavaş benimsenmeye başlamıştı. İslamiyet'i benimseyen ilk boy, bakın buna dikkat edin. İslamiyet'i benimseyen ilk boy Karluklardır. Bakın devlet demiyorum, boy diyorum. İslamiyet'i benimseyen ilk boy denildiği zaman Karluklardır. Devleti de ilerleyen slaytlarda size göstereceğiz. Çin İpek Yolu üzerinde hakimiyetini kaybetti. Çin hiçbir zaman İpek yolunda tamamen evet hakim olma gibi bir durumda değildi. Zaten çünkü onun politikası böl parçala yönet anlayışıyla birlikte hareket ettiği için örneğin Metehan da yönetmişti. Daha sonra kendilerini istediler fakat Metehan asimile olmamak için Çin'in sınırlarına yerleşmemişti. Abbasiler de böyle İpek yolunun bir kısmını alacaklardı. İşte daha sonra Göktürkler, Hunlar vesaire gibi devletler de İpek yoluna hakim olmuştu. Orta Asya'da Çin hakimiyeti engellenmişti arkadaşlar. Bu savaşla birlikte Çin'i biraz bu konuda yıpratmıştık. Türklerin İslamiyet'i kabul etme nedenlerine bakacak olursak niye Türkler İslamiyet'i kabul etti? Bunun muhakkak sebepleri vardır. En baştaki sebeplerden birisi İslam kültürüyle birlikte ne olacaklardı arkadaşlar? Benzerliklerin olması, İslamiyet'e var olan hoşgörü ortamı, hoşgörü ortamından dolayı İslamiyet'le birlikte ne oldu? İslamiyet'e geçişler artacaktı. Tek tanrılı din inancı vardı arkadaşlar. Tek tanrı inancı hatırlarsanız gök tenliği ne yaptı? Tek tanrı Allah inancına götürmüşlerdir. İslamiyet ve Türklerdeki ahlaki anlayışının aynı olmasından dolayı ne yapacaklardı? İslamiyet'e geçişi hızlandıracaklardı. Kurban kesmek, cennet, cehennem gibi inançların Türklerde de bulunmasından dolayı Türkler İslamiyet'e kitleler halinde geç etmişlerdir. En önemli maddelerimizden birisi de bir cihan hakimiyeti mevzusu vardır. Türkler var olduğundan beri bir cihan hakimiyeti mefkuresi ile hareket etmişlerdir. Peki bu nedir? Tüm dünyayı tek bir Türk hükümdarın yönetmesi anlayışıdır. Peki İslamiyet'te bunun karşılığı nedir? İslamiyet'te ise bunun karşılığı cihattır. Cihata göre tüm dünyada İslamiyet'in tek bir din olmasını istiyorlardı. Her iki toplumda da ruhban sınıfı yoktur. Ruhban sınıfı nedir? Ayrıcalıklı sınıfa bu şekilde karşı çıkıyorlardı. En önemli maddelerimizden birisi de işte arkadaşlar temizliğe önem vermeleri. Dediğimiz gibi temizlik, ruhban sınıfı, bir de cihan hakimiyetiyle cihat anlayışını ne yapacaklardı? Karşımıza çıkaracaklardı.
Peki Müslüman veya Türklerin sürekli, evet Türkler İslamiyet'e hizmet ettiler. Fakat ne İslam'a hizmet ettiler? Onu da bilmemiz gerekiyor. Türklerin İslam dünyasına katkılarına bakacak olursak en önemlilerinden birisi arkadaşlar Haçlı saldırılarına karşı korudular. Tüm Hristiyan aleminin çoğu ne oldu? Birleşip İslam alemine doğru hareket ettikleri zaman Türkler İslam dünyasını iyi bir şekilde savundular. Asya ve Avrupa'da İslamiyet'in yayılmasını sağladılar. Ve bu şekilde Türkler ne olacaklardı? İslamiyet'e çok iyi bir şekilde ama ne olacaklardı? Hizmet edeceklerdi. Yavuz Sultan Selim hatırlarsanız 1517 yılında ne yapacaktı? Halifeliği alarak artık halifelik ne olacaktı? Türklere geçiş yaparak hizmet edeceklerdi. Dini ve pozitif bilimlerde iyi alimler yetiştirerek ne olacaklardı? İslamiyet'in gelişmesini sağlayacaklardı. Halifeyi Şii Büveyhoğullarını ve Fatimi tehlikesine karşı korudular. Özellikle Abbasi halifesi sürekli Şii ve Büveyhioğullarına karşı ne olacaklardı? Sürekli tehdit altındaydı. Ve bu sebeple Büyük Selçuklu Devleti, Abbasi Devleti'ni koruyan diğer devlet, Gazneli Devleti, bunlar sürekli Abbasi Devleti'ni ne olacaklardı? Koruma altına alacaklardı. Ve bu sebeple koruma altına alan bu devlet önemli hizmetleri olacaktı. İtir Burgallarına bakacak olursak arkadaşlar Türk İslam tarihinin bir ön safhasını size gösterdik. İşte Türklerin neden İslamiyet'i kabul ettiği veya Türklerin İslamiyet'e katkıları, bunları anlattıktan sonra artık yavaş yavaş devletlere girelim. Evet, bu konudan sonra pek çok devletimiz var. Sizden rica ediyorum bir not kağıtlarınıza önemli dediğimiz yerleri ne yapın? Kendinize not çıkarıp ve sınavda sorulabilecek stillerini size aktaralım. Bakın arkadaşlar, İtir Burgalları 922 yılında Almış Han'ın devletin resmi dini ne yaptı? İslamiyet olarak kabul etti ve bu sebeple ilk Türk İslam devletidir diye karşımıza çıkıyor. Bakın daha demin size söylemiştim. İlk İslam Türk boyu ne dedik? Karluklar dedik. Ve ilk Türk İslam devleti de arkadaşlar İtir Burgalları olmuştur. Almış Han bir kale yapımı için Abbasi halifesi El-Muktedir'e bir elçi gönderiyor. Diyor ki bu kaleye bize destek olmanızı istiyoruz. Aynı zamanda kalenin mimarlarının yanında din adamları da sizden istiyoruz. Ve Abbas halifesinin de amacı İslamiyet'i yaymak ve hemen bunları kabul ediyor. Din adamlarını gönderiyor ve din adamları orada İslamiyet'i anlatıyor, İslamiyet'i ısındırıyor ve devletin resmi dini artık ne oluyor?
İslamiyet oluyor. Karahanlılar dediğimiz oradaki ayırt edici nokta, Karahanlılar arkadaşlar Orta Asya'da ilk Türk İslam devletidir. Ama bizim bildiğimiz ilk Türk devleti, ilk Türk İslam devleti. Hiçbir zaman unutmayın lütfen bunu not ediniz. İtil Bulgarlarıdır. Genellikle çıkan bir sorudur. Şimdi İtil Bulgarlardan günümüze kalan minareyi gösteriyoruz arkadaşlar resimde. Bakın bu minare günümüzde hala kendini korumaktadır. Ve yarın bir gün Bulgar tarafına gittiğiniz zaman bunu görme şansınız olabilir. Aynı zamanda haritada da gösterdim. Bakın burası Anadolu. Bakın burası hemen hemen Anadolu bölgesi. Ondan sonra işte Karadeniz'in yukarısına baktığın zaman Bulgarlar, işte Avar Hakanlığı vesaire gibi devletleri karşınıza görebiliyorsunuz. Gelelim Karahanlılara. Karahanlıların bir diğer adı Afrasiyaplılar. Bakın ÖSYM son zamanlarda artık böyle kelimeleri seviyor. Denemeler artık Karahanlar demeyebilir. Afrasiyaplılar da diyebilir. Afrasiyap denildiği zaman Karahanlar dediğini unutmayın. Uygur Devleti'nin yıkılmasından sonra Karluk Yağma Çiğil Türkleri tarafından 840 yılında arkadaşlar Karahanlı Devleti kuruldu ve bizim için en önemli özelliği Orta Asya'da ilk Türk İslam Devleti'nin olmasıdır arkadaşlar. Karahanlı Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Bilge Kür Kadir Han'dır arkadaşlar. Müslüman olan ve ardından Abdülkerim adını alan Satuk Buğra Han'ın İslamiyet'in de devleti resmi din olarak ilan etmesiyle Müslümanlığı benimsemişlerdir. Bakın burada ne yapıyoruz? Karahanlı'nın haritasını gösteriyoruz. Bakın Maveraünnehir, Buhara, Pamir Kaşgar, Kuça, Taşkent, Balasagun, Hami gibi yerlere ne yapacaklardı? Hakim olacaklardı. Karahanlılar işte Satuk Buğra Han'ın Abdülkerim ismi alınmasıyla birlikte İslamiyet'i resmi din olarak kabul etmişlerdi ve El Mücahid, El Gazi ünvanlarını almıştı arkadaşlar. Ancak bu bilgilerden hareketle ilk Türk Müslüman devleti Karahanlılar olduğu sanılmamalıdır. Karahanlar Orta Asya'da ilk Müslüman Türk devletidir. Buna hemen bir yıldız atın ve bunu kesinlikle bilmeniz gerekmektedir. Karahanlılara devam edecek olursak, bakın yukarıda Karahanlara ait hükümdarı, ondan sonra tarihleri 1840 ile 1212 yıllarında hakim olduğu görülmektedir. Bu şahıs Bilge Kür Kadir Han'dır. Zaten bir ismini zikretmiştik. Aynı zamanda bayraklarını da göstermiştik. Bir zamanlarda Anadolu'da paranın arkasında veya sahte paraların arkasında Türk devletlerinin resimlerini ve kurucu liderlerini de size göstermişlerdir. Şimdi arkadaşlar kurulmasından kısa bir süre sonra taht kavgaları her Türk devletinde yaşanması gereken veya yaşanan olaylardan birisidir. Ve bu sebeple Doğu ve Batı olarak ne yaptılar? Karahanlar ikiye ayrıldılar. Doğu Karahanlar Kara Hitaylar tarafından yıkılmış 1130 yılında. Batı Karahanlar ise Selçuklular ve Harzemşahlar vergi ödemişlerdir. Fakat en sonunda Harzemşahlar 1212 yılında yıkmıştır. Ve bu sebeple Karahanlıları ne yapmıştık? Tarihten yok etmiştik. İlk medreseyi, ilk kervansarayı, yani kervansarayın diğer adı ribatı, ilk rasathaneyi, ondan sonra bimarhane dediğimiz hastanenin diğer adı bimarhane kurmaları ve edebi alandaki ilk Türk İslam eserlerini vermeleri Karahanlar döneminde yaşanan ilklere örnektir. Arkadaşlar bu eserleri Karahanlar çok önemli bir şekilde günümüze kadar ne yaptı? Eserler gelmişti. Karahanlar Uygur alfabesini kullanmakla beraber Türkçeyi resmi dil olarak ilan etmişlerdir. Kalan Cami, bakın esere bakın. Eserler bunlar. Kalan Cami, Tirmiz Sarayı, Ayşe Bibi Türbesi gibi Türk İslam mimarisinin en önemli eserleri dönemine aittir. Arkadaşlar Ayşe Bibi Türbesi'ni kesinlikle yıldızlayın. Çünkü genellikle denemelerde çok çıkıyor, kitaplarınıza karşısında çok çıkıyor ve ÖSYM Ayşe Bibi Türbesi'ni sürekli karşımıza çıkarmaktadır. Karahanlar döneminde dediğimiz gibi en önemli edebi eserler muhakkak da vardır dediğimiz gibi. Örneğin Yusuf Has Hacib'in kaleme almış olduğu Kutadgu Bilig ve Kaşgarlı Mahmut tarafından Divan-ı Lügat-ı Türk eserleri bu döneme damga vurmuş eserlerdir. Peki Kutadgu Bilig kime sunmuştur bunu? Hemen bunu bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar Kaşgar Hakaniyesiyle yazılmış. Aynı zamanda Doğu Karahanlı hükümdarı ve Kaşgar Prensi Ulug Buğra Han'a sunmuştur. AYT'de çıkabilir. Kaşgarlı Mahmut veya Kutadgu Bilig eseri hangi sultana, hangi prense ne olmuştur? Sunulmuştur. Sultan ismini kullanmıyoruz. Kaşgarlı Mahmut tarafından ise eseri ne vardı Kaşgarlı Mahmut'un arkadaşlar? Divan-ı Lügat-ı Türk. Yukarıda not ettik burada. Bu Divan-ı Lügat-ı Türk ise Halife Muktedi Billah, Abbas Halifesi Muktedi Billah'a sunmuştur. Peki Kutadgu Bilig'te ne vardı arkadaşlar? Divan-ı Lügat-ı Türk'te Türklerin Araplara öğretilmesi ve Arapçadan üstün olduğu ve Araplara ne olacaklardı? Türkçeyi öğretmek üzere kurulmuş bir, yazılmış bir eserdir. Ayrıca Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınan Akdebetül Hakaik ve Ahmet İsevi'nin kaleme aldığı ise Divan-ı Hikmet eserleri bu dönemde önemli eserlerdir. Arkadaşlar 4 tane eser en son saydık. Ne dedik? Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig, Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk, ondan sonra Edip Ahmet Üntekin'in Atabetül Hakayık, en sonunda da Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet. Arkadaşlar bu soru karşınıza muhakkak gelebilecek bir sorudur. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlı döneminde yazılmış eserlerden değildir der. Genellikle karşınıza Muhakebetül Lügatayn adlı eserini karşınıza çıkarsa direkt onu işaretleyin. Şimdilik Karahanlı'da bitirelim. Bir diğer videomuzda Gaznelilerle devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.